Uzman Coin'den herkese merhaba. Tarihler 3 Mayıs Cuma'yı gösteriyor. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Bitcoin, Fed faiz kararının açıklandığı günde yaşadığı kayıpları bir miktar telafi etti. Bir numaralı kripto para bu sabah 60 bin dolara kadar çıktı. Bitcoin'deki kısmi toparlanmaya altcoin'ler de eşlik etti. Halving sonrasında düşüş olacağını söyleyen ve bunda haklı çıkan Arthur Hayes'e göre düşüşler büyük oranda bitti. BitMEX'in kurucusu ve aynı zamanda trader olan Hayes, fiyat hareketi tam da beklediğim gibi gitti. ABD vergi dönemi ve Fed belirsizliği halving'in satışlarıyla birleşti. Bitcoin ETF'lerine girişler azaldı. Gerekli olan piyasa temizliği de tamamlandı dedi. Hayes, Bitcoin'in yaz aylarında 60-70 bin dolar aralığında ilerleyeceğini belirterek Fed'in son açıklamaları para basma döneminin başladığının işaretidir yorumunu yaptı. Avrupa'nın en büyük ikinci bankası BNP Paribas, BlackRock Bitcoin ETF'inden alım yaptı. Fransız bankası 2024'ün ilk çeyreğinde yaklaşık 42 bin dolar harcayarak 1030 adet IBIT hissesi satın aldığını duyurdu. Türkiye'de de faaliyet gösteren ve dünya çapında 4 trilyon dolar değerden fazla varlık yöneten banka, 2022 yılında kripto paralara kapıyı kapattığını duyurmuştu. Dünyanın önemli finans kurumlarından birinin ilk kez bir spot Bitcoin ETF'i alması kripto sektöründe geniş yankı uyandırdı. BlackRock tokenizasyona yatırım yapmaya devam ediyor. Bu alanda çözümler sunan Securitize şirketi BlackRock'ın liderliğinde 47 milyon dolar yatırım aldı. Konuyla ilgili konuşan BlackRock yöneticilerinden Joseph Shalom, BlackRock olarak tokenizasyonun sermaye piyasaları altyapısında çok önemli değişiklikler yaratacağına inanıyoruz. Dijital varlık stratejimizde Securitize yatırımımız ayrı bir yer tutuyor. Bu yatırımla birlikte BlackRock müşterilerinin taleplerini ileride daha rahat karşılayabileceğiz dedi. ABD'li iki milletvekili Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nu spot Bitcoin ETF'lerine dayalı opsiyonları onaylamaya çağırdı. Kurum Başkanı Gary Gensler'a gönderilen mektupta sizden gecikmeden spot Bitcoin ETF'lerine dayalı opsiyonları onaylamanızı ya da bu konuda neden farklı bir tutum sergilediğinizi açıklamanızı rica ediyoruz ifadeleri yer aldı.